Killswitch peptidi ile hücre içi organelleri dondurmak, yeni nesil moleküler kontrol aracı. Hücrelerimizde zarsız organeller gibi davranan yapılar var. Bunlara biyomoleküler kondens, kondensatlar deniyor. Gen ifadesinden viral enfeksiyonlara kadar pek çok kritik süreçte görev alıyorlar. Ancak bu yapılar çok küçük, e, dinamik ve klasik yöntemlerle kolayca incelenemiyor. Bilim insanları bu sorunu çözmek için oldukça radikal bir çözüm önerdi. Killswitch adlı sentetik bir mikropeptit. Bu e, sadece on yedi amino asitten oluşan hidrofobik ve aromatik açıdan zengin, kendiliğinden kümelenebilen ve insan proteinleriyle hiçbir benzerliği olmayan bir peptit. Bu küçük molekül hücredeki hedef kondensatlara özel olarak yönlendirilebiliyor. Yönlendirme ise bir nanobody, yani bir nano antikor sistemiyle yapılıyor. Yani killswitch hücrenin içinde istenilen kondensata gönderilebiliyor. Kondensatlara ulaştığında içindeki proteinlerin hareketlerini kilitliyor. Bu da yapının iç, dinamik, iç dinamiklerini dondurarak fonksiyonel analizine olanak tanıyor. Örneğin nükleolusa gönderildiğinde ribozomal proteinlerin hareketi yavaşladı ve nükleolus içeriği değişti. Lösemiye neden olan füzyon onkoprotein kondensatlarında ise kondensatın bileşimi bozuldu. Kanser hücrelerinin büyümesi durdu. Adenovirüs enfeksiyonu sırasında ise virüsün kapsit proteinleri kondensatlara giremedi. Yeni virüs oluşumu engellendi. Bu teknolojiyle zarsız organeller gibi davranan kondensatların iç yapılarını kontrol altına alınabilir. Yani hücrenin sıvı iç organlarını moleküler düzeyde dondurmak mümkün hale geliyor.